Belliyoruz Allah'ın izniyle. Yavaş yavaş ustam da şıngılları çakıyor, yeşilleri. Hayırlısıyla bu iş bugün bitecek. Allah bir de bin kere razı olsun sebep edenler herkese. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık yavaş yavaş alemimizi takıyoruz. Ve sağ olsun Muhittin abimiz bu işi bize çözdü. Allah razı olsun. Bugün Allah izin verirse bu işi bitireceğiz inşallah. Güzel oldu. Allah razı olsun. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi alemin ve mihrabın tavan, tavanlarını yapıyoruz falan.
Seyfullah böyle yeter buna.
Yeter abi, yeter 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 yeter.
Köpük bile sıkmasan yeter buna, hiçbir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz abi. Ben onu köpük sıkacağım oraya ya.
Yok sıkmasan da olur ama yine de sen sık yani.
Sıkayım abi, köpük var.
Tamam.
Oldu abi, eline sağlık. Çok sağ ol, Allah razı olsun. Çok sağ ol, teşekkürler.
Yok güzel. Kapımızın ayarı da şakada. Oh ha şöyle. Hadi hop. Oo süper abi.
Biraz yumuşatalım mı?
Yok sen bilin yani. Tamam. Tamam. Oh. Vay eline sağlık abim ben. Vallahi süper oldu. Allah razı olsun.
Böyle sert kalsın mı?
He?
Böyle sert kalsın mı? Böyle.